Günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Stüdyomuz hayırlı haberlerle dolsun. Bakın az sonra burası nasıl karışıyor görün. <laughs> Görün. Bakalım ne olacak az sonra. Buyurun.
Bir insan bir kere mi arar abla? Benim nişanlımsa bir kere mi arayacak? Arasın üst üste arasın. Bu adamın annesi rahatsız.
Ne yapıyorsun sen?
Evleneceğim adamın annesi rahatsızlanmış.
Caner! Caner! Buraya bak.
Seda abla o yüzüğü taksın bak, çok kötü şeyler olur oraya
Duyuyor musun? Bak.
Ay ne için aldı bir sorsana, neden aldı?
gelirsem ha.
Elena ne yapmak istiyorsun hayatım?
Her şeyi bitirmek artık istiyorum. The end. Bitti. Aşk bitti.
Kapı açılsın.
Kedicik geldi.
Sensin o kedicik. Şimdi ben söyleyeyim abla. O yüzüğü nasıl yere koydularsa öyle de alacaklar, takacaklar. Ben o yüzüğü kimseye takma mecburiyetinde değilim. Ben o yüzüğü takmak için çok büyük sıkıntılardan geçtim. Çok büyük zorluklardan geçtim. O yüzüğü benim şerefim. O yüzüğü çıkartıp da burada milletin gözünün önünde alay eder gibi sen bunun için kredi çektin deyip koyamaz oraya. Eğer onu yaptıysa aynı şekilde yüzüğü kendisi takacak, gelecek ve annemden de af dileyecek, özür dileyecek, oturacak. Sen o yüzüğü parmağına takana kadar ben senin yanına gelmem.
Böyle sen seviyorsun beni.
Sen bu yanındakinden kurtulana kadar ben senin yanına gelmeyeceğim. Bir saniye.
Ya.
Şimdi bak bu yüzüğü görüyorsun değil mi? Bu yüzüğü nasıl attıysa bu, anladın mı? Ya o takacak ya sen gelip bunu attığınız yerden alacaksınız, takacaksınız.
Bu benim isim var Elina.
Anladın mı bu yüzüğü? Yoksa bu iş yok. Ben sana söyleyeyim. Ha. Bu da benim son noktam.
Hayır.
Hayır hayır istemem.
Bak hala bak. Sana ne kardeşim, bıraksana bizim ilişkimize bu kadar burnunu sokma hakkını kim
Hayır.
Aşk değil bu.
veriyor sana? Kimsin sen ya?
Bu aşk değil. Ama annen de reddediyor.
Tamam seni ilgilendirmez kardeşim. Karışma ya. Karışma kızım bak, karışma karışma.
Ya düğüne.
Anastasia, herkese inat o yüzüğü tak parmağına.
Hayır.
O zaman gidiyorum.
Güle güle.
Caner annesi Melek Hanım'ın yerine Anastasya'yı tercih etti. Melek Hanım küplere bindi.
O kız yüzüğü taktı bitti.
O yüzük çıkacak. O yüzük çıkacak parmağı.
O yüzüğü taktı bitti.
Hayır. Hayır.
Benim artık
Hayır.
O yüzüğü taktı bitti.
benim.
Hayır, hayır. Ne yüzüğü ya? Yüzük müzük yok. Yere atılan bir şeref kaldırılmaz. Ancak terk edilir, bırakılır, vazgeçilir. Ben istemiyorum böyle bir şey. Asla onay da vermiyorum. Kesinlikle istemiyorum. Nerede sen o yüzüğü çıkar parmağından. Hayır istemiyorum. Bir de yüzüğü yere attılar, alay ediyorlar. Ne hastalığa saygıları var, ne insanın büyüğüne küçüğüne saygıları var. Ben bunları aileme alıp gelin yapamam ya. Aileme dahil edemem. O yüzüğü geri çıkartmayı biliyorum. O yüzük çıkacak parmağından. Asla. Benim örf adetime uygun kızlardan birini seçecek, evlenecek. Ben Elena'ya bile sevgi gösterisi yaptım, izin vermiyor diye, o yüzüğü taktırmıyor diye. Hiçbirini sevmiyorum, hiçbirini istemiyorum. Benim çizgimdir. Yabancı gelin de istemiyorum, Anastasya'yı hiç istemiyorum. Benim diz çökmediğim, benim ailesine gidip de Allah'ın emrini koymadığım kız gelinim olamaz. İstemiyorum diyorum, anlatamıyorum. Caner, lanet olsun sana. Ben istemiyorum, onaylamıyorum. Hala bir şeylerin peşindesin. Bırak şu kızı. İstemiyorum oğlum, istemiyorum, istemiyorum. Ve engel olacağım buna. Buna engel olacağım. Engel olacağım buna.
Caner burada, Anastasia burada. Gayet de mutlular. Mehmet burada, Olesa burada. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Çok şükür abla. Allah razı olsun senden.
Hepimizden.
Gerçekten iyi ki de varsın.
Ay hepimiz.
Gittik işlemlerimizi yavaş yavaş hallettik. Az bir dokunuşumuz kaldı.
Oh.
Ve Allah'ın izniyle herkese sesleniyorum.
Hayırlısıyla onu da halledeceğiz.
Bak her şeyi yapıyorum. Bundan sonra eşim resmiyette benim eşim olacak gene. Herkese. O istemeyenler.
Ama bir şey söyleyeceğim.
O istemeyenler özellikle.
Önce, hayır dün aklıma geldi. Olesa'nın hakkı değil mi ya? Onu da kına yapalım. Yapalım ya.
Yani yapacağız abla.
Vallahi yapalım.
Allah kurban olurum ben size var ya gerçekten.
Evet ya.
Güzel bir de halay çekeriz burada.
Bana bak.
Nispet olsun onlara.
Şurada bir çiğ köfte yoğuralım.
Yap abla zaten yapacağım.
O gün değişik bir şey yok. Evet.
Vallahi
Eskiden neler yapıyordun Mustafa? Sen bu ara çok pintileştin.
ben yapacağım bende. Bende her şey bende. İsotu getirmişim.
Prodüksiyon istiyoruz.
Abla isotu getirmişim. Malzemem var. Düğün gününü bekliyorum.
Oh. Harika.
Size güzel bir çiğ köfte yapacağım elimle.
Tamam. Yapacağız. Bizim Mehmet abi de çağırırız. Mehmet Yakar'ı. Burada o gün değişik bir şey olsun. Yeni bir kardeşimiz düştü aramıza. Yusuf Mencioğlu. Yusuf gel yanıma. Yusuf 36 yaşında.
15 yıllık evliliğini 4 ay önce noktalamış. Boşandığı eşi Zümrüt 34 yaşında. Niye buraya geldi biliyor musunuz? Boşandığına bin pişman. Karısıyla tekrar barışmak istiyor. 15 yıllık evlilik, iki de erkek çocukları var. Niye ayrılmışlar diye baktım. Sebep ne biliyor musunuz? Yusuf'un baldızları. Baldızlarım yuvamı yıktı mı diyorsun?
Abla benim bir hatam oldu. Ben pişmanım ama en büyük etkenlik baldızlarım oldu.
Baldızlar ne yaptı ki? Siz baldızlarla beraber mi yaşıyorsunuz?
Hep bir yerde bizim evlerimiz abla. Hep böyle kapı dip ve her zaman beraberiz yani.
He, hep bir. O da onların bacısı. Durun ya. Bacılarıyla konuşmasın mı?
Abla ben konuşmasın demiyorum ki her zaman beraberler.
Sen şey demişsin ama. Baldızlarının eve sürekli arkadaşlarını davet etmesi.
Hayır, benim evime değil, kendi evlerine getiriyorlar.
Ha. Senin karın da oraya gidiyor.
Oraya gidiyor.
Ha.
Bir de benim büyük kayınçom var, en büyüğümüz. Rahatsız olduk biz. Birkaç kişi kovduk onu, kovaladık.
Ha.
Ondan sonra ben istemez adam ilan ettiler. Her türlü şeyi gördüm ben orada yani. Uzaklaştım.
Çocuklarını görüyor musun?
4 aydır hiç görmedim.
Aa. Ama çocukları görmen lazım.
Mahkeme kağıdım var. Görmedim.
Özledin mi? Çocuklar kaç yaşında Yusuf? Susun. Çocuklar kaç yaşında Yusuf?
3 yaşında, 13 yaşında.
Çocuklarına bir şeyler söyleyeceğim mi? 13 yaşındakinin aklı eriyor. O da seni özlemiştir. Öbürü de özlemiştir ama 13 yaşındaki daha olayların farkında.
Abla ben eşimden ayrıldım. <clears throat> Çocuğum telefonundan bile beni engellediler. Evet.
Oo.
Ve geçen pazar günü gittim. Çoluğum göreyim diye.
Hı.
Abim annesini aradı.
Hı.
Annesi ben evde yokum dedi. Akşam eve gelmeyeceğim dedi. Çocuğu kaçırdılar benden. Yani mahkeme kararı olmasına rağmen göremiyorum ben 4 aydır.
Şimdi hep kadınları savunuyoruz. Sonuna kadar da savunacağız. Arada haklı erkekleri de savunmalı. Şimdi Yusuf'un eşiyle arasındaki ne geçti, ne oldu, boşanma sebepleri, Yusuf baldızlarım diyor ama ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Karşı tarafın cevap hakkı var. Fakat konuşacağım en önemli şey, siz boşanıyorsunuz, çocuklardan boşanmıyorsunuz. Çocukları ne erkekler anneye göstermemezlik yapsın, bazı kadınlar var çocuklarını babalarına göstermiyorlar. Demek ki Yusuf'un eşi Zümrüt de bu hanımefendilerden biri. Zümrüt, çocukları babadan saklayamazsın. Babalarıyla onların bağını koparmamalısın. Yani çocuk bir baba modelini görsün, sizin sorunlarınız sizi ilgilendirir ya.
İşte böyle.
Seslen buradan. De ki ben çocuklarımı göreyim de yani ben ne yaptım size de ya?
Valla ben hiçbir kötülük yapmadım. İyilik yaptım, kötülük yapmadım. Ama 4 aylık çocuklar benden kaçırıyorlar. Özellikle ablası.
Allah Allah.
Evet, yani ben oraya evi kendim kanımlarım, kendim kanım ev yaptım oraya. Ev oldu bıraktım, hiçbir pay istemedim. Kendime şahsi bir şey yapmam. Ceketimi aldım çıktım.
Şimdi adaletin verdiği hak aslında Yusuf polisle gittiğinde çocuğu alıyor. Fakat o çocuk o travmayı yaşıyor. Yani baba polisle kapıya geldi. Neden polisle gidiyor? Çocuk onu algılayamıyor. Yapmayın bunları. Çocuklarını görsün insanlar. Siz yine tartışıyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Birbirinizi başka türlü cezalandırın. Çocukları bu konuda kullanmayın ya. Kullanmayın. Konuşacağız Zümrüt'le. Tamam mı?
Tamam mı?
Bakalım Zümrüt ne anlatacak yani belki onun da anlatacakları var. Eşimi seviyorum diyorsun.
Evet.
Tekrar barışmak istiyorum.
Barışmak istiyorum. Çocuklarımla yanıma olmasını istiyorum.
Eşine seslen. De ki Zümrüt, ben seni seviyorum. Seninle barışmak istiyorum. Seni üzmek istemiyorum. Hatam olduysa affet beni. Hadi bunları sen söyle.
Zümrüt, ben bir hata yaptım. Bunu inkar etmedim.
Ne yaptın, o hata ne acaba?
Aldattım abla. Ama istemeyerek oldu.
Ne demek istemeyerek?
Kendimde değildim ablacığım o zaman. Kendime geldiğim zaman zaten her şeyden bıraktım.
Peki Zümrüt anlatsın bunları bize bence.
Ben size özel anlatırım abla yandan sonra. Bazı şeyler oldu. O yüzden
Yok, benim özel görüşmem yasak.
yani
Yasaklıyorlar. Vallahi beni yan yana getirmiyorlar. Siz biliyorsunuz.
tamam abla.
Benim buradaki...
Ben burada açıklamak istemiyorum ama bazı şeyler olduğu için ben evden uzaklaştım. İşten geldiğim zaman eşimi düşman görür gibi görmeye başladım.
Ha.
Ama kendime geldiğim zaman işten geçmişti. Evet.
Zümrüt'ü de dinleyelim, ondan sonra karar verelim. Tamam Yusuf, otur kardeşim.
Tamam.
Hoş geldin aramıza. Ay kendimi şey gibi hissettim. Aramıza hoş geldin. Böyle bir önemli yerler var tabii, çok büyük uzmanların eşliğinde terapilere <laughs> kabul ediyorlar ya. Öyle bir şey gibi oldu.